Efendim mutlu günler. Ben Bengü Kantekin. Üniversite Yolunda programının bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Y K S başvuru süreci devam ederken biz de üniversiteleri araştırmaya devam ediyoruz. İlk konuğumuz Işık Üniversitesi, Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Mehmet Serdar Sarıgül. Sayın Sarıgül hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler Bengü Hanım. Sağ olun.
E, mütevelli heyetiniz, Işık Üniversitesi'nin mütevelli heyeti Ocak ayında göreve başladı.
Doğru.
Başkan olarak da siz varsınız. Öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkürler ediyorum.
Çok yeni.
Sağ olun.
Biraz sizi tanımak isteriz.
Seve seve. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi on bir Ocak itibariyle mütevelli heyetimiz göreve başladı. Ee, Fevziye Mektepleri Vakfı'nın e, mütevelli heyeti seçimi sonrası bu e, meydana geldi. Ee, ben e, daha önce de, yani iki bin on yedi döneminde de bir önceki dört yılda da e, Fevziye Mektepleri e, Vakfı'nın gene e, layık gördüğü şekilde, takdir ettiği şekilde e, mütevelli heyeti üyeliği yapıyordum.
Evet.
Aynı zamanda Strateji Kurulu Başkanlığı, e, Mali İşler e, Bütçe e, Kurulu'nda da e, üyelik yapıyordum. Yani e, üniversitede bu ikinci e, dört yılım olmuş olacak. E, ben e, otuz yedi e, yıl gibi bir e, dönem içerisinde iş dünyasında olan, e, hem e, yurt içinde hem yurt dışında birçok uluslararası şirketin üst düzey yöneticiliklerini yaptım. E, hala da birçok e, şirketin yönetim kurullarında devam ediyorum. E, aynı zamanda sivil toplum faaliyetlerimi sürdürüyorum ve üniversitemize de katkı vermeye çalışıyorum.
Evet. Ee, izleyicilerimizin çoğu yakından biliyor. Fevziye Mektepleri Vakfı çok köklü bir vakıf. Dolayısıyla Işık Üniversitesi'ni de biliyoruz esasında ama biraz sizden dinlemek isteriz.
Ya şöyle, gerçekten Fevziye Mektepleri Vakfımız yüz otuz beş yıllık çok köklü, çok güzide, çok önemli vakıflardan bir tanesi. Üniversitemizde bu vakfımızın kurduğu çok önemli, güzel üniversitelerden bir tanesi. Burada gerçekten vakfın şiarını, prensibini bir kez daha tekrarlamakta çok fayda var. Buna çok inanarak söylüyorum ve çok say- saygıyla da bunu bahsetmek istiyorum. Yani önce iyi insan yetiştirmek prensibi, şiarı çok önemli. Fevziye Mektepleri Vakfı'nın bütün e, kuruluşlarında, bütün mekteplerinde, bütün okullarında bu prensip var. Üniversitemiz için de temel prensiplerden bir tanesi bu.
Evet. Malum pandemi koşullarındayız Serdar Bey. Üniversiteniz bu süreci nasıl yönetti merak ediyoruz.
Vallahi çok iyi yönetti. Ee, yani pandemi işte Mart aylarında biliyorsunuz e, şey oldu, ortaya çıktı. O dönemle birlikte E, birkaç şey anlatabilirim size. Bunun birincisi e, özellikle e, uzaktan e, erişim yöntemiyle uzaktan eğitim meselesini çok hızla devreye alan en önemli e, üniversitelerden bir tanesi Işık Üniversitesi oldu. Burada gerçekten hızlı çalışıldı. Ee, hem hocalarımız, akademisyenlerimiz hem idari kadromuz el ele vererek bunu çok hızla e, yürüttüler. Diğer taraftan da bu işin bilgilendirilmesi, öğrenciyle bu işin e, aktarılması, öğrencilerimize e, doğru bilgilendirmelerin yapılması, e, bu dönem içerisinde her halükarda kampüslere giriş çıkış, e, bunların dezenfeksiyon işlemleri, e, Blackboard e, sistemi diye e, tabir ettiğimiz sistemin çok yaygın bir şekilde e, kullanımı için çalışmaların yapılması. Yani velhasıl fiziki koşullarda ne e, öğrencimize aktarılabiliyorsa bunu uzaktan erişim yöntemiyle de daha iyisini de yapabilmek üzerine çok iyi bir çalışma gitti. Çok başarılı bir çalışma oldu. Şu anda da aynı şekilde devam ediyor bu şey.
Devam ediyor. Bu süreci başarılı şekilde yönetmenin en önemli şartlarından biri elbette teknolojiye uyum sağlamaktı. Bu bağlamda hem yenilikçilik, teknoloji ve girişimcilik günümüzün en önemli unsurları malumunuz. Üniversiteniz bu anlamda kendini nasıl güncelliyor?
Bu konu biraz uzun konu ama.
Lütfen buyurun.
<laughs> Estağfurullah. Yani bu buradan hareketle birazcık e, bizim stratejik plana atıfta bulunmak isterim.
<laughs> Lütfen.
E, günün sonunda biz e, vizyon olarak gerçekten e, donanımlı insanlar e, yetiştirmeyi arzu eden bir üniversiteyiz. Bu anlamda da e, bilginin üretilmesi meselesi çok önemli. E, bilgi, bilginin paylaşılması meselesi çok önemli. E, bundan hareket edecek olursak teknoloji de burada çok önemli bir yer arz ediyor. Dolayısıyla dijitalleşme başta olmak üzere teknoloji gerçekten biz bütün eğitim, öğretim ve araştırma sisteminin çok odağında olan bir nokta. Dolayısıyla da biz bu mevcut stratejinin içerisinde buna gerçekten ağırlık vermeyi ve buna yatırım yapmayı, bununla birlikte sonuçları, çıktıları en etkin ve verimli şekilde almayı hedefleyerek gitmeye çalışıyoruz. Önemli olan nokta şu, bütün bu yapılanlar öğrenci için. Yani bence onu iyi koymak lazım.
Tamam.
Ne iş yapıyorsak yapalım, her şeyi öğrenci için yapıyor. Burada, burada odakta öğrenci var. Yani bize gelen öğrenci en iyi eğitimi alarak en iyi şekilde mezun olmalı, hayata en iyi şekilde hazırlanmalı diye bakıyoruz. Bunu yaparken okul süresi de çok önemli. Hepimiz üniversiteden geçtik, hepimiz çalıştık ama E, e, O ortamda, o sistemde e, en iyi şekilde de e, yaşamanız lazım. İşte bu amaçla e, arkadaşlarımız çok güzel bir e, çalışma yaptılar. Öğrencilerimize yönelik e, bir e, uygulama hazırladılar. Burada e, bu sanal ortamda ulaşabilecekleri her şeye e, ulaşmalarını sağlıyoruz. E, kütüphane, yemekhane, servis, aklınıza hayalinize gelecek her şeyi e, oraya koymaya çalıştı arkadaşlar. Şimdi bunu e, sürekli de geliştirecekler.
Bu bir mobil uygulama.
Evet, evet, mobil uygulama, mobil uygulama.
Evet.
E, hocasıyla, danışmanıyla e, oradan haberleşebiliyor, e, kitaplarını, ders programını. Yani bir öğrencinin hayatını bugünkü dijital çağda, bugünkü çağda e, en iyi şekilde nasıl kolaylaştırabileceksek onu yapmaya çalıştık. Bu biraz evvel söylediğim öğrenci odaklılık meselesi e, bununla çok ilgili. Dolayısıyla biz şuna inanıyoruz. Yani e, e, bir takım kategorizeler, e, kategorizasyonlar yapılıyor. Y'ler, Z'ler, bir sürü şeyler söyleniyor ama ben ben genç kuşak demeyi daha çok tercih ediyorum. Bu benim tercihim.
Evet.
Yani kimse kırılmasın, alınmasın. Yani gençleri, gençleri anlayarak onların ihtiyaçlarına yönelik işler yapabilmek önemli. O okul sürecini de, o e, öğrenim süreçlerini de en iyi hale getirmemiz lazım. Bu ortamı sağlarken en iyi eğitimi almalarını sağlamamız lazım ve hayata en iyi şekilde hazırlanmalarını sağlamamız. Hazırlanacak olanlar onlar. Bu, bunu yapacak olanlar. Bizde herkes birer vasıta burada. Yani mütevelli de vasıta, e, rektörlüğü de, akademisyenleri de, idari kadrosu, herkes vasıta. Amaç, temel amaç e, öğrencinin iyi bir şekilde yetişmesi.
Evet. Peki burada eğitim öğretim deyince elbette en önemli konu üniversitelerdeki müfredat konusu aynı zamanda. Sizce bu noktada eğitimin içeriği ile ilgili ne söylersiniz? Nasıl olma, ideali nedir?
Ya gene tabii burada atıfta bulunacağım yer şurası. Ee, bizim e, akademik kadromuz ve e, idari akademik kadromuz bununla ilgili çok önemli çalışmalar yaptı. Tabii ki mütevellimizin destekleriyle, biraz evvel bahsettiğim strateji kurulu çalışmalarının e, destekleriyle. Stratejide en önemli yer alan noktalardan bir tanesi de bu. Biz şuna inanıyoruz. Ee, e, öğrenci geldikten sonra e, tabii ki orta öğretimle e, aldığı bir eğitim var. O, onunla e, üniversiteye geliyor ama önce iyi bir şekilde bu adaptasyonu sağlamak lazım e, çağımızın gereği. Ve bunu yaparken de tamamlayıcı bütün unsurları orada devreye katabilmek lazım. Dolayısıyla hayata hazırlamak, yani vakfın şiarı üniversitenin prensibi derken onları birazcık e, kastetmeye çalışıyorum.
O iyi insan olma e, mantığı içerisinde, yaklaşımı içerisinde en iyi donanımlı hale de getirebilmek lazım. Dolayısıyla hayata hazırlamanın müfredatla bahsettiğiniz için söylüyorum. Müfredattaki yaklaşım şimdi e, bundan sonraki e, dönemde bu artık devreye giriyor ve e, burada e, gerçekten e, sosyal bilimlerle ilgili olsun, tarihle ilgili olsun, e, Türkçe ile ilgili olsun, e, yabancı dille ilgili olsun, E, e, sanat e, ve e, edebiyatla ilgili olsun, bu temel e, yılda e, bunları aktarabilmek, verebilmenin çok e, önemli olduğunu düşünüyoruz ve müfredatı da hocalarımız e, buna göre e, tasarladılar. Biz şöyle bakıyoruz, e, temel yıl e, aslında e, e, üniversitenin e, birinci e, hazırlık e, kısmı ama ondan sonra ortak üniversite e, dersleri, ardından e, fakülte e, ortak dersleri, ardından da bölüm ve program dersleri gibi bir akışı var. Dolayısıyla öğrenciyi kademe kademe hayata e, e, hazırlamakla ilgili bir müfredat yaklaşımından bahsediyorum ve bunun da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. E, bununla öğrencilerimizi yetiştirmek en büyük arzumuz.
Öğrencilerin yetiştirilmesinde elbette ki akademik kadro tartışılmaz önemli. Bu konuda akademik kadronuzun öğrencilerin önünde olması, kendini güncellemesi konusunda nasıl destek oluyor üniversite?
Ya çok şey, yani e, hep aslında konular birbirine çok bağımlı, e, bütün konuştuklarımız.
Çok tabii.
Aynı şekilde e, odakta tabii ki öğrencimiz var ama öğrencimize de bu bilgileri aktaracak olan, onlara bu ortamı sağlayacak en temel, bu bilgileri aktaracak olan en temel kadro da akademik kadromuz. Akademik kadromuz bizim çok yerli köklü bir kadro aslında. Çok saygıdeğer e, hocalarımız var. Gerçekten hepsi eli öpülesi e, hocalarımız. E, burada e, tabii ki e, üniversitelerin bütün hayatında bu değişimler, dönüşümler olacak. E, mutlaka e, kadrolara yeni akademisyenler e, katılacak. E, bizim de yaklaşımımız öyle e, bu anlamda. Ama e, beraberinde onlara araştırmalarını, yayınlarını, e, kitaplarını yapacakları, hazırlayabilecekleri bütün ortamı sağlamak da bizim asli görevimiz. E, böyle bakıyoruz e, olaya. E, bu anlamda e, gerçekten bütün bu imkanları e, tabiri caizse seferber ettik. Hele bu dönemde e, yeni e, mütevelli heyeti dönemiyle birlikte de bunları çok daha yoğun bir şekilde e, aktarmaya çalışacağız, yapmaya çalışacağız. E, akademisyenlerimize bütün imkanları, olanakları ortaya koyarak e, onların gerçekten hem araştırma hem e, eğitim, öğretim hem e, oluşturdukları yayınların e, ortaya çıkması noktasında, e, bilime katkılarının daha fazla olması noktasında elimizden geleni yapacağız tabii ki.
Peki kampüslerinizden bahsedelim mi? Bir tanesi iş dünyasının merkezi Maslak'ta, diğeri de doğanın ortasında Şile'de.
Evet, evet. Ya bizim ana kampüsü her ne kadar e, Işık Üniversitesi e, Maslak'ta kurulsa da bizim ana kampüsümüz aslında e, Şile Kampüsü. Şile Kampüsü çok e, değerli bir kampüs, önemli bir kampüs. E, alanlarıyla, kapalı alanlarıyla, açık alanlarıyla, denizin dibinde olmasıyla e, muhteşem bir güzellik. İçerisinde kütüphanesi, yurtları, bir kompleks orası aslında. E, kampüs, benim bizim inancımız şu ki, yani kampüs gerçekten bir yaşam, kampüs yaşamı önemli bir şey. E, ben de e, yani kampüs yaşantısında okumuş bir öğrenciyim. E, bunun e, çok katkılarının, faydalarının olduğunu düşünüyorum. Bu kadar olanak olan spor imkanları, aklınıza hayalinize gelebilecek bütün imkanlarımız bizim kampüsümüzde mevcut. Ve bunları da elimiz el, el verdiğince hem e, güncellemeye çalışıyoruz, hem de iyileştirmeye, hem de yenilerini katmaya çalışıyoruz. Ama böyle muhteşem bir komplekste öğrenci olmak, her şeyi bırakıp öğrenci olmak lazım aslında. Yani sonuç, sonuç itibariyle e, kampüs yaşamını önemsiyoruz. Gerçekten kampüsler yaşayan yerler olmalı. E, akademik e, çalışmaların yapıldığı yer olmalı. Ama sosyal, e, insani anlamda da insana çok fazla şey katabilmeli. Dolayısıyla birbirinden öğrenen bir ekosistem. Yani ben, ben kampüsü doğrusu böyle yorumluyorum. E, böyle bakıyoruz arkadaşlarımızla. Dolayısıyla da e, şahane bir kampüs var. E, şunu mutlaka tavsiye ediyorum. Yani tercih yapmadan önce e, öğrenci adaylarımız, öğrencilerimiz mutlaka mutlaka e, ilgili kampüsleri, öğrenim, eğitim görmek istedikleri kampüsleri gezmelerinde çok büyük fayda görüyorum. Bu anlamda da e, Şile muhteşem bir kampüs. Maslak'ta da bir kampüsümüz var e, e, tabii ki. E, ama Maslak şehrin içerisinde, şehrin trafiğinde, şehrin yorgunluğunda öyle ifade edeyim. Artık bugün günümüzde bütün üniversiteler kampüs üniversitesine dönerken, şehirden kaçıp kampüslere kaçarken şehrin içerisinden çok ben Şile'nin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şile kampüsümüzün çok önemli olduğunu düşünüyorum doğrusu.
Düşünüyorsun. Şimdi kampüsü o kadar güzel anlattınız ki bir de vakıf üniversitesi olunca öğrenciler için burs çok önemli. Burada hem burslarınızın çeşitliliğini merak ediyorum hem de burslarınızın kesilmesi konusunda kurallar katı mı Işık Üniversitesi?
Ya evet, yani biz çok başarıya odaklı bir üniversiteyiz.
E, bu anlamda bunun kötü bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Başarı önemlidir. E, başarıya odaklanmak önemlidir. Odaklanmak da önemlidir bu arada, onu da söyleyeyim. E, evet, biz birçok burslarımız var. Bir kere e, YÖK'ün getirdiği e, burs kategorileri içerisinde olan zaten burslarımız var. Ama bunun dışında da e, çeşitlendirdiğimiz burslarımız var. E, e, milli sporcu bursundan tutun e, birçok e, özel e, burslara kadar bu şey e, devam ediyor. Günün sonunda bunların hepsini biz açık bir şekilde web sitelerimizde öğrencilerimizle, öğrenci adaylarımızla paylaşıyoruz. Benim oradaki en büyük tavsiyem şu: bu kadar çeşitlilik olan, burs çeşitliliği olan bir üniversitenin mutlaka burs imkanlarını incelemelerinde çok büyük fayda var.
İncelemekte fayda. Evet.
Evet, YÖK'te belirli kategoriler var biliyorsunuz bu itibarla burslar anlamında. Onları da seçip gelebilirler. Ama üniversitemizin getirdiği diğer bursları da inceleyerek bu burs imkanlarından faydalanabilirler. Biz şuna inanıyoruz. Şimdi önemli olan noktalardan birini müsaade edin açıklayayım.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi biz e, gerçekten bir vakıf üniversitesi olarak kazandığımız, yaptığımız bütün gelirlerimizi, elde ettiğimiz bütün gelirlerimizi tekrar eğitime yatıran, tekrar üniversiteye yatıran bir kurumuz. Burada hiç kimsenin bir kuruş e, menfaati yok. Yani bir, bir ticari yaklaşımı yok. Yani böyle bir şey de olamaz zaten. Dolayısıyla da bu anlamda biz ne kadar çok e, e, gelir elde edersek bu geliri eğitime yatırmaya e, devam edeceğiz. Bu biraz evvel söylediğimiz hem akademisyenlerin e, koşullarını, akademik koşulları, araştırma koşullarını iyileştirmek adına, hem öğrencinin eğitim, öğretim göreceği e, koşulları geliştirmek adına, hem de burslarla ilgili öğrenciyi desteklemek adına bütün bu imkanları e, öğrenciye yansıtır e, bir yaklaşım içerisindeyiz.
Peki size bir de kariyer imkanlarını sorsam. Nasıl destekliyor bu konuda Işık Üniversitesi?
Ya şöyle, yani camiadan bahsetmek gerekirse her şeyden evvel e, bu, e, ışıklı olmak e, bir ayrıcalık. E, bir, bir camia burası. Yani onu, onu iyi, iyi e, tanımlamak gerekiyor. E, yüzde otuz beş yıllık bir geleneği, kültürü olan bir camiadan bahsediyoruz. E, bu camianın içerisinde e, mutlaka birbiriyle e, kenetlenmiş olan bir yapı var. Birçok paydaşlarıyla, E, vakıf e, tarafıyla, e, Mezunlar e, Derneği tarafıyla, üniversitenin içerisindeki e, kariyer e, ofisiyle ilgili olarak e, e, akademisyenlerimiz, sanayi işbirliklerimiz, her anlamda bu. Yani e, girişimcilikle olan ilgili e, yaptığımız çalışmalar, E, teknoloji transfer ofisleri, kuluçka merkezleri, o kadar çok şey var ki. Bütün bunlar bir yumak. Bir, yani bu pastadan pay almak isteyen, yemek isteyen, bunu tatmak isteyen, bu yemek, yemekten e, tatmak isteyen öğrenci istediği kadar bundan tadabilir ve bu imkanlardan faydalanabilir. Bu bir ekosistem olduğu için de sanayiyle olan işbirliklerimiz, şirketlerle olan işbirliklerimiz dolayısıyla da birçok e, branş, birçok e, bölüm e, zaten bunların uygulamalarını bu şirketlerle e, yapmaya çalışıyorlar. Sanayi işbirlikleriyle götürmeye çalışıyorlar. Bazı programlar tamamen böyle. Dolayısıyla bizim amacımız öğrenciyi, e, öğrencimizi okulda bir öğrenci olarak sadece tutmak değil, tekrar söylüyorum, onu hayata yetiştirmek. Bu anlamda da kariyerini planlaması için de her türlü desteği, mezunlardan aldığımız desteklerle mentorluk desteklerini, her türlü şeye açığız, her türlü e, katkıyı da ortaya koymaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok dolu dolu bilgiler verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Vaktimizi doldurduk mu yok?
Vaktimizi doldurduk. Sizi yine bekliyoruz ama soruları
Biz o zaman o zaman şunu söyleyeyim, e, konuyla ilgilenen, bizle ilgilenen bütün öğrencilerimiz web sitemizden, sosyal medyalardan bizzat gelerek, bize sorarak her türlü bilgiyi çok daha ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirler.
öğrenebilirler.
Bunun da imkanı mevcut.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim programımızın ilk bölümünde Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Mehmet Serdar Sarıgül'ü ağırladık.